Welcome to Las Vegas. Neredeyiz ki şu an? Nasıl Bolu? Daha Bolu'da mıyız? Bura tahmin ettiğimden biraz daha soğukmuş. Annem çok gergin. Paşam gayet mutlu. Saat 15.15'te sıraya girdik. Şu an saat 17.21. Arabayla geleceksiniz. How much? Okay, 10 lari. Ha? 10 lariymiş, 100 lira yapıyor. Şey, tepe. Ne o? Dönme dolap.
Şu taşıyı dört kişi Fatih. Biz bir düşsek buradan.
Ya bir sus.
Allah'ım. Hareket ettirsem ben isterim.
Baba!
Düşse gideriz güp diye.
Şurada işte Orbi.
Çok büyük bir şey sandım bunları.
O Ali ve Nino alttan çektikleri için nerede çok büyük gözüküyor ama aslında 8 metre mi neymiş bunlar? Ya bunlar içe girdi işte, ben bunları çekemedim ya. Bunlar buluşacak diye vallahi billahi gözüm çok kötü oldu. Buluşamıyorlar zaten. Bunlar Rus dondurması.
%15 kaymağı var.
Böyle. Kaymak tadı alıyorum. Has kaymak şeyleri sevmem genelde. Ben böyle sağlıksız şeyleri daha çok severim. Ne o? Deniz kızı adamlar. Yok değil. Deniz kızı adamları dedim adamlar. Hop meyve. Bak. Geldi benim telifli şarkı.
Tatili nasıl geçiyor?
Daha yeni geldim. Bilmiyorum. Ama güzel olacak gibi. Çünkü
Biraz mızmızlandın ama neyse.
çok açtım. Abi beni bir burayla çek. <laughs> Çok rezil bir andı. Şunun adı şu sanırım harf kulesi olması lazım. Bu bir harf kulesi. Ben hala harfleri göremedim. Ha, bir şey diyeceğim. Bunun bir harfi göründüğünden çok daha büyükmüş. Yanına geçsene.
Arabı gördüm.
Aşağı mı?
Ne adresi geç.
Hepsi böyle. Burası en üstü. Ne dönüyor? Hayır, ne demek dönüyor? Aa, dönüyor. Sadece aşağısı mı dönüyor? Şey geldi. Arkadaşlar üst katı da varmış. Adam yoruldu.
Islandım hepsinin yüzünden.
Değil mi? Bir daha gidiyor.
Hayır.
Olur.
Gibi
Günaydınlar. Şimdi biz kahvaltı yapacağız. Şu bardan şey aldık. İki tane fırın ürünü aldık. Evet, suyu falan o kadar.
You can take home pictures.
Okey. Çekiyormuş gibi video çekeyim. Bu nasıl bir bina la? Otelmiş burası. Bir yandan da içinde müzesi varmış. Burası böyle tepede parkmış. İmam foto yazıyor. Ponçiki. Şu şey ponçikiymiş. Bunların meşhur tatlısıymış. Pişinin içine kremalı bir şey koymuşlar. Normal pişi.
Zaten bitirmeye çalışıyorum.
Sen ne istedin aşkım?
Canım anamla ben.
Yorgun. Melda dönme dolaba binecek.
Fotoğraf da güzel çıkar mı? Daha büyük ama. <laughs> Çok ekstra büyük yani, bu biraz korkutucu. Havası de. Ama bunların çektiği resim. Yani şu resim. Gerçekten böyle bir resmim olsun istiyor muyum yani? Bir de bunu düşünmek lazım. Yumurtalı pideyle fotoğrafım olsun ister miyim? Gürcü mantısı. Bayılırım. Neden böyle bir fotoğrafım olmasın ki? Değil bu. Sallamaz anne. Anne biz tek başımıza bir şey yapacağız, öleceğiz.
Beni çekerken gerginliğin gider belki diye düşündüm. Stres yaptım. Niye böyle şey yaptım?
Kar fırtınasında sallana sallana yukarı çıktığımızı düşün. Hatırlıyor musun o günü?
Ha, sen bunları da nasıl biliyordun?
Of susun, bilmiyorum. Kendim kötü. Niye saygı duymuyorsunuz?
Çok saygılıyım şu an.
Çok güzel manzara ya.
Şimdi çok da güzel değil.
Yok.
<laughs> Hava aniden çok soğuk olduğu için kıyafet değiştirmek için odaya tekrar geldik. Yolda Gürcistan başkanıyla karşılaştık. Bro, what the fuck? Oha, burası şeye benziyor. Şu Londra'da bir tane büyük bir alana gelmiştik, hatırlıyor musun? Böyle her yerde böyle böyle binalar vardı.
Roma'daki yere benziyor.
Ha evet, Roma'ya benziyor bu şey. Abimin vlog çektiği yer.
Не нужны, потому она всегда молода. Ла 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 ла.